Merhabalar.
Merhaba.
Ee, bir dilek hakkınız olsaydı bu ne olur diye soruyoruz.
Ee, çarşının yollarının düzelmesini isterdim. Bu şekilde. <laughs>
Peki biz izleyenlere ne söylemek istersin?
Ee, çarşının yollarını düzelsin yani yetkili kişilere söyleyin. <laughs> Artık çarşıda yani daha başka kafeler, daha başka yerler istiyoruz. <laughs>
Peki, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.
Merhabalar.
Merhaba.
Ee, bir dilek hakkınız olsaydı bu ne olur diye soruyoruz.
Ee, şu anki halimle, yani şu anki tecrübelerimle en baştan başlamak. O zaman e, çok daha iyi ilerlerdim olarak düşünüyorum. Hayatımdaki hataları yapmazdım. Daha mutlu olurdum. <laughs>
Peki e, bizi izleyenlere ne söylemek istersin? Mesajın ne olur?
Bence insanlar gerçekten hiçbir zaman sevmekten ve sevilmekten vazgeçmemeli. Yani üzülseler bile bundan asla vazgeçmemeliler.
Peki, teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Rica ederim.
Merhabalar.
Merhabalar.
Ee, bir dilek hakkınız olsaydı bu ne olur diye soruyoruz.
Zengin olmak.
Sizin?
Ben tekrar gençliğime geri dönmek isterdim.
Çok da yaşlı değilsiniz ama.
Olsun. on sekiz yaşıma geri dönmek isterdim.
Peki. Bizi izleyenlere ne söylemek istersiniz? Mesajınız ne olur?
Ee, sizi izleyenleri.
Yani eğer size denk gelirse röportaj yapmalarını muhakkak tavsiye ederiz. Çok güler yüzlüler.
Aynen.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Aynen.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Merhabalar.
Merhaba.
Ee, bir dilek hakkınız olsaydı bu ne olur diye soruyoruz.
Sanırım ben dünyayı gezmek isterdim. Farklı kültürler tanımak, nasıl yaşadıklarını öğrenmek. Genel olarak dünyayı gezmek çok ilgimi çekiyor. Gezmeyi istemek daha doğrusu. Genel olarak böyle.
Hiç çıktı mı peki yurt dışına?
Yok, hayır. İnşallah ileride nasip olursa gitmek isterim.
Ee, bizi izleyenlere ne söylemek istersiniz son olarak?
Abone olun. <laughs> Çok klasik böyle.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim.